Bu kızlar nerede? Bu ses de ne böyle? Ne yapıyor bunlar ya? Aa. Ada? Ne yapıyorsunuz?
Anne voleybol oynuyoruz.
Burada, apartmanda.
Evet.
Saçmalamayın. Bak bak bak.
Oynanır burada ya.
Komşular rahatsız olacak ya.
Anne bizim kat boş ki.
Evet, bizim kat boş ki.
Evet.
Nasıl bizim kat boş? Bak bak bak. Ada duvara vurma, rahatsız olacaklar ya.
Orada anne orası buz olduğu için orası boş şu an.
Bak bak bak. Tamam da aşağıda neden oynamıyorsunuz?
Yağmur yağıyor.
Tamam da bir günde oynamayın ya. Bak.
O zaman eve geçeriz ha.
Bak ya. Tamam eve geçin.
Hayır.
Ay çok ses çıkıyor. Şuraya bakın ya. Çok ses çıkıyor. Vallahi bizi şikayet edecekler bak. Bakın bakın. Akşam akşam. Şu hale bak. Camı açayım da topunuz aşağı düşsün.
Hayır.
Asya senin yüzün hiç görünmüyor, kapkara. Ay asansörden biri çıkıyor. Koşun saklanın saklanın koş. Koş koş. Ay ay ay. Bak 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 bak. Şş, bağırma bağırma. Saklan bakayım saklan. Saklan saklan. Oraya mı saklan? Çöp kovasına gir saklan.
Gideyim mi?
Saçmalama. Hayır hayır. Terliğini sokma hayır.
İğrenç.
Bakalım buraya mı geldi?
Bakın.
Geldi mi? Asansör geldi mi buraya?
10. katta şu an 9. Arkadaşlar biz bugün yine oynamıştık annemden gizli burada.
Evet.
Ondan sonra
Ondan sonra ben çok
böyle bizim kat asansör gel bize koştuk, açılmıyor.
15.
Açılmıyor.
Kata, 13. kata falan gidip geliyorum.
Çok ses çıkıyor ama.
Bak yani.
Asansör aşağı iniyor.
Arkadaşlar yüzümü görmüyorsanız görün şimdi. Oo.
Yüzün kapkara çıkıyor Asya.
Çünkü esmer.
Hadi biraz oynayın sonra içeri girin.
Esmer güzeliyim. Hayır. Dünya kadar.
Arkadaşlar ben Elif'le oynarken, kuzenim Elif'le oynarken yere çok kurtarmak için atladım, buram kanadı.
Nereye Kanada?
Smaç yarışması. Dizim olsa
Oynayın bakalım. Hadi izliyorum ben sizi.
Şimdi ben basacağım.
Ada bu tarafa gel istersen biraz. Heh, böyle.
basketbola döndüm.
Hadi bakalım.
Lan çok gitti.
Benim elim yamuk.
Bak. Topu bana fırlatmayın sakın.
Hayır. Basacağım.
Arkadaşlar basınca benim arka elimden
Çok ses yankı yapıyor ama çok yankı var.
Evet. Aa, yine
Asansör çıkıyor yine. Bakalım kaça çıkacak. Ben bakıyorum size.
2'de 2.
Açayım mı?
At hadi.
Işık, ışık, ışık.
Duruyor ya.
Sonra açıyorum.
İşte otomatik.
Acıdı mı? Bak ya.
Ben güzel atıyorum. Aslında kurtaramıyorsun.
Asansör geliyor, asansör geliyor. Gel gel saklan.
Şu an aşağı iniyorum.
Saklanın gel.
Kaçıyorum.
Gel gel gel. Ay koş koş koş. Saklan saklan. Bizi şikayet etmeye geldiler. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Ay.
Gel buraya saklanalım gel.
Ay.
Gel. Bakalım buraya mı geldi?
14'e geldi.
14'e geldi. 15'e mi geldi?
15'miş.
15'e geldi. Hadi gelin çıkın. Buraya gelmemiş.
Ay çok
Bakalım. Asya bağırma.
Yani
Gelin burada oynayın gelin. Asansör yine inmiyor bak. Neyse aşağı iniyor.
14'te duracak sandım.
Bu tarafa gelir misiniz bu tarafa?
arkadaşlar size kol hareket yapayım ben.
Yap hadi.
Göstereceğim.
Bir saniye.
Ne hareketi bu?
Gerek yok. Dur bekle şöyle.
<laughs> Bu ışık niye yanmıyor şimdi?
Işık kafayı yemiş. Artık bir oyunda alarmlara git yapma.
Neyse hadi yeter gelin yeter.
Hayır.
Hayır hayır yeter hayır. Yeter hadi.
Hayır.
Hadi yeter ışığı açsanıza.
Işık açayım mı?
Hadi gelin yeter hadi.
Ya.
Hadi. Hadi hayır yeter saat geç oldu.
Seksek de oynayalım.
Yeter.
Ne güzel ses.
Hadi gidiyorum ben siz de geleceksiniz. Yoksa kapıyı kapatırım içeri gelemezsiniz.
Tamam tamam tamam.